Videoya geçmeden önce kısa bir hatırlatma. Arkadaşlar bu videoda herhangi bir reklam veya sponsorluk işbirliği bulunmamaktadır. Bu videoda sadece marka adı gözüktüğü için sağ üst köşede hashtag reklam yazmaktadır. Bu da prosedür gereği koymam gereken bir şey. Çok fazla soran oluyor. Bu yüzden dolayı açıklık getirmek istedim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Barış Seten Serguşu. Bugün sizlerle beraber Sinergy V O C Temper V beş isimli sistemi inceleyeceğiz. Bugün arkadaşlar inceleyeceğimiz sistem piyasa fiyat performans bir sistem zaten ki biliyorsunuz. E, bildiğim kadarıyla bu e, Sinerji'de şu anda iyi sistemler var gördüğüm kadarıyla. Yani hazır sistem bölümüne baktığınızda bayağı bir iyi fiyatlar var Sinerji'de şu an ama Sinerji son yaşanan o ekran kartı muhabbeti dolayından dolayısıyla diyeyim, dolayından değil de dolayısıyla insanlar tarafından biraz linçlenmişti hatırlarsanız ki Ryzen yedi yedi bin sekiz yüz X üç D şu an kara borsa ve Ryzen yedi yedi bin sekiz yüz X üç D'yi bu denli bir fiyata dört bin yetmiş Super'le satmaları vesaire güzel ama zaten biliyorsunuz arkadaşlar Sinerji yani iyi bir firma, kötü bir firma değil ama bu yaşanan son yani birkaç ay önceki yaşanan o olayları biliyorsunuz. Bunlar oldu. Bunların olması Sinerji'yi kötü bir marka yapar mı? Tabii ki de hayır. Ama yani keşke olmasaydı biliyorsunuz. Ama Sinerji zaten güvenilirlik konusundan Altunizade'de bildiğim kadarıyla e, kendi firmalarının direkt satış mağazası var ve Dudullu'da da deposu var bildiğim kadarıyla Sinerji bilgisayarın. Yani isteyenler direkt elden Vatan Bilgisayar'dan alır gibi, işte İtopya'dan alır gibi Sinerji'den de mağazadan satın alabiliyorsunuz böyle sistemleri. Güven problemi yaşıyorsanız ki o abimiz de zaten direkt mağazadan almıştı o ekran kartını ama bilmiyorum şu an iyileştirme yapıldı mı, o durum nasıl gidiyor, hala sorun yaşayan insanlar var mı bilmiyorum ama benim gördüğüm kadarıyla söyleyeyim, bazı parçaları özellikle Deep Cool parçaları piyasanın en ucuzunu satıyor. Abi gerçekten en ucuz fiyatlarda satıyor şu anda Sinerji ki bin sekiz yüz T L'ye Deep Cool L beş yüz sıvı soğutma çok iyi ve bu sıvı soğutmayla benim bir arkadaşım şu an Ryzen yedi yedi bin sekiz yüz X üç D kullanıyor ve e, işlemci yetmiş yetmiş beş dereceyi trade zorlamalarında bile geçmiyor. Yani gayet iyi bir soğutucu olduğunu söyleyebilirim. Hem A M D A M beş uyumlu hem de L G A bin iki yüz soket ve bin yedi yüz soketle uyumlu diye biliyorum. bin yedi yüz soketli uyumlu. O yandan güzel bir sıvı soğutma. Yani bakıldığında böyle bir sıvı soğutmayı da Ryzen beş beş bin altı yüz ile kullanırsak tabii ki de yirmi bin liraya, yirmi bir bin liraya bize iyi bir sistem sunar. Bu denli bir sistem. Ben bu kasayı çok seviyorum. Hatta bir dönem bu kasayla bir sistem toplamıştım ben. <clears throat> Bir arkadaşıma. Yani oldukça güzel. Hava akışı iyi. Tek benim sevmediğim bir yanı şu kasanın önünde böyle bir çizgi var ve bu çizgi kasanın hava almasını biraz önlüyor ama yanlar açık olduğundan dolayı Allah'tan çok şey değil, hani meşliğini çok fazla bozmuyor ama güzel bir kasa. Kötü bir kasa değil. Gene söyleyeyim. Şimdi burada arkadaşlar L beş yüz ve bu kasayı tercih ederseniz zaten ikisi de aynı renkte. Sadece turkuaz yanıyor diye biliyorum. Güzel olabilir diye düşünüyorum. Şimdi ben biraz tersten başladım incelemeye. Çünkü arkadaşlar alt sıralarda iyi fiyatlar gördüm. Yani sekiz yüz altmış T L'ye işte bir X P G'nin M iki S S D'sine geçebiliyorsunuz. Gen dört üç bin beş yüze iki bin iki yüz okuma gibi değerler sunabiliyor. İstiyorsanız Kingston'un üç yüz T L daha vererekten işte altı bine dört bin okuma yazma gibi veya aynı şekilde M L D'ye geçebiliyorsunuz ki M L D de bu denli bir hız sağlıyor. Buradaki tamamen külliyen yalan bu arada. yedi bin megabayt falan değil. Bildiğim kadarıyla beş bin dokuz yüze yedi bin dokuz yüz gibi bir, hayır yedi bin dokuz yüz değil, dört bin dokuz yüz gibi bir şey veriyor. Yani okuma yazma. beş bin dokuz yüz ile dört bin dokuz yüz arası bir şey veriyor. yedi bin vermiyor. Yalan yani bu. O yüzden dolayı bu, e, Kingston'un bu M iki S S D'siyle devam edebilirsiniz veya biraz daha düşük olsun diyorsanız tercih edebilirsiniz. Ama ben olsam Kingston'unkini tercih ederdim. Ki zaten burada arkadaşlar Gigabyte işbirliği kullanılmış. Gigabyte'ın WindForce R T X dört bin altmış ekran kartı gayet gayet iyi. Ki burada da görmüş olduğunuz gibi, e, Altunizade mağazasında stokta diyor. Dudullu merkez mağazasında da. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar ki görmüş olduğunuz gibi WindForce ekran kartı kullanılmış burada. Bu arkadaş, e, bu mağazalarda varmış. Dudullu merkez depo stoklarında var diyor ve Altunizade mağazasında stoklarda olduğunu söylüyor. İsteyenler bu sistemi dediğim gibi gidip mağaza stoklarından da tercihen alabilir arkadaşlar. Kargoda yüz dokuz T L'ymiş. beş beş iş günü içerisinde teslim ediliyormuş. Yani benim gördüğüm kadarıyla iyi bir sistem var. Burada arkadaşlar R G B'li, e, Team Twin, Twin Mons mu ne? Bu nasıl okunuyor lan? Twin Mices diye okunuyordur diye düşünüyorum. Twin Mons diyelim biz. E, çok kötü bir marka değil. Bu markanın monitörlerini birkaç kere görmüştüm. Üzerinde bin dokuz yüz seksen dokuz yazıyor ama ne alaka anlamadım. Galiba şey yani markanın kuruluş tarihi falandır. üç bin iki yüz megahertz C L on altı değerinde R G B RAM'ler. Burada arkadaşlar, e, benim nacizane fikrim iki bin T L daha verin, otuz iki gigabayt Ripchaw'a geçin. Ripchaw'ın RAM'leri çok daha iyi. G-Skill'ın üç bin altı yüz megahertz C L on sekiz ve otuz iki gigabayt olarak geliyor.
Tabii ki de burada arkadaşlar bence B beş yüz elliye geçin ki bu B beş yüz elli bu anakart ben bayılıyorum. Gigabyte'ın bu anakartı çok güzel. iki adet M iki S S D slotu var. Üstte mouse ve soğutucuları var. Çok büyük bloklar olmasa da iyi bir bloğu var. dört adet RAM slotu var. Yani A M dörtte alabileceğiniz en iyi anakartlardan bir tanesi bu. Ki zaten işlemciyi yükseltmemize ihtiyacımız var. Çünkü Ryzen beş beş bin altı yüz her şeye cevap verebilecek bir işlemci konumunda şu anda. Eğer ki yirmi altı bin T L gibi, yirmi beş bin T L gibi bir bütçeniz varsa böyle bir sistemi satın alabilirsiniz. Ama diyorsanız ki ya benim sadece yirmi bin lira veya on dokuz bin lira bütçem var, hiçbir yükseltme yapmadan da alabilirsiniz. Ama arkadaşlar sekiz yüz T L para değil. Bence bir terabayt M iki yükseltin ve bin yedi yüz T L'de çok yüksek bir ücret olmadığı için alırken bence sıvı soğutma tercihinizi kullanın. yirmi bir bine bu şekilde satın alım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Şunu baştan söyleyeyim arkadaşlar, herhangi bir sponsorluk, işbirliği, cartut zaten yok. Ama ve lakin biliyorsunuz videolarımıza reklam yazmak zorundayız. Prosedür gereği marka var ortada ve bu markayı incelediğimiz için bize sponsor dahi olmasalar istemesek de onların reklamını yapmış oluyoruz. Bu yüzden dolayı sağ üstte, sol altta veya sağ altta, sağ üstte bir yerde reklam yazıyorsa bilin ki bu yüzden dolayı yazıyor ki bunu zaten videonun başında açıklamasını yapmışımdır ben. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Çok uzun bir video olmadı. Bu arada şunu da söyleyeyim. Para kazanma konusunda da YouTube'da dört bin saati doldurmamıza çok çok az kaldı. Son iki saat kaldı diye biliyorum. Bu videoyu da izleyip destek verirseniz, bol bol yorum atarsanız artık dört bin saat tamamlayıp izlenmelerden para kazanmaya başlayacağız. Sizlere dediğim gibi bunun daha öncesinde de sözünü vermiştim. YouTube'dan çekeceğim ilk parayla sizlere <laughs> söz veriyorum. Size bir ekipman çekilişi yapacağım arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Benden bugünlük bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay arkadaşlar.